Ben 2002-2007 yılları arasında lise okudum. O esnada benim bazı sorunlarım vardı. Hem yurda adapte sorunu vardı. Çünkü ben gidip gelmiyordum. Yurt, ana Çepele'nin yurdunda kalıyordum. Anadolu Lisesi'ni okuyordum. Velhasıl ben Abbas Kasım vardı. Benim o zaman bayağı bir psikolojik sorunlarım vardı. Ben boyu kafaya takardım. Saçı kafaya takardım. Ve gözü kafaya taktığımdan dolayı neredeyse bir noktadan sonra artık insanlara adapte olamıyordum. Yani sürekli o kafamı meşgul ederdi. Mesela o olmasaydı sayısal bölümünü okuyabilirdim. Ancak o olduğundan dolayı kendimi derslere fazla veremiyordum. O sorundan dolayı. Mesela o sorunu aşmak için ben ne yapardım? Bir gün Kasım geldi, dedi ki bir tane ev var, hiç evinde televizyon yok. Bazı kitapları okuyorlar. Hadi oraya gidelim. Allah Allah dedim, nasıl bir yer? Dedi ki gel, Halil Hoca var. Türkçe Edebiyat hocası. Onun evinde. Böyle bir evde kalıyorlar. Ben bir gün hafta sonu Kasım'a uydum. Zaten hafta sonlarının çoğunu biz yurda, eve gitmezdik. Yurtta kalırdık. Bir güne cuma günü mü, pazar günü mü, cumartesi günü mü beraber Kasım'la o Halil Hoca'nın evine doğru gittik. Gittik baktık eski üskü bir ev. Böyle iki katlı derme çatma bir yer. Ancak orada Risale-i Nur'ları okuyorlar. Gittik, televizyon yok, bir şey yok ama öyle hoşumuza gitti ki orası. Manevi bir ortam ki o bütün dertlerimden, psikolojik sorunlarından kurtuldum. Ki orada mesela bir tane şey vardı. Oradan çıkınca sanki bambaşka bir dünyaya giriş yapıyorduk. Hastalar Risalesi vardı. Orayı neredeyse ezberleme noktasına gelmiştim. O derece okuyordum. O psikolojik sorunlarıma birebirdi yani. Orayı okuyunca sanki hiçbir derdim kalmamış gibi. Yani öyle bir ruh haleti içerisine giriyordum. Ondan yani orayı sık sık okurdum. Orayı mesela ara verince tekrardan o eski ruh haletine bürünebiliyordum. Velhasıl oraya sürekli o hastalık yüzünden sayesinde diyeyim. Oraya devam etti. İşte o tarihler arasında yani şey yapardık. Velhasıl bazen çarşıya giderdim, böyle memleket hasreti, köy hasreti çekerdim. Sürekli gidemediğimden dolayı böyle sanki ne bileyim sanki gurbete çıkmışım da evi özlemişim gibi. Yani zaten yurttaki çocuklarla da çok adapte olamıyordum. Bu arada benden kaynaklı bir sorundu. Çok adapte olamıyordum, haşir neşir olamıyordum. Hem yurtta hem okulda falan. Bayağı bir zordu. Mesela hatırlıyorum bir ara mescide gittim. Böyle yazmışım 3 Mart. Ha bak bu tarih. 3 Mart 2003.
Diyordum ne zaman geçecek diye. Tam şu anda hatırlıyorum da 19 yıl geçmiş. Sanki dünkü olaymış gibi. Öyle hatırlıyorum. O ruh haletim bayağı bir bozulmuştu yani. Yine böyle devam ederken bazen yani o şeyi aşmak için çarşıya inerdim. Acaba bizimkilerden kim gelmiş? Köylülerden olsun, başka insanlar olsun, başka insan görmek isterdim. Mesela yine günlerden bir gün Melik'le Recep geldi sabahtan. Geldiler beni ziyaret etmeye. Böyle takım elbise falan giymişim böyle. Çağırdılar, gittim yanlarına. Biraz konuştuktan sonra Recep dedi ben Erzurum'a gideceğim. Yağna. Ablası vardı orada. Yağna gidip geleceğim. Tamam dedik. Ondan ben de dedim öğle arası saat 2-3 gibi gelirim. Baktım zaten onları gönderdikten sonra ben de öğle yemeğini yedikten sonra şey yaptım. Gittim dedim ki şeye gideyim. Melik'in yanına gideyim. Melik'in çarşıya indim. Melik'in yanına gittim. Recep de geldi. Bizim aynı zamanda bu arada bizden küçük yaşlardaki çocuklar ortaokul, YİBO'da okuyorlardı. Onların yani bazen onları ziyarete giderdim. Mesela yine günlerden bir gün gittim ben oraya. Yılmaz falan vardı, Vedat vardı. Ve Yılmaz dedi sizin arkadaşlardan birkaç kişi geldi. Ben seni sordum. O hasta falan dediler. Yani benim o ruh haletime gönderme yapıyorlardı. Yılmaz dedi bana öyle dedi. Allah Allah dedim. Ben çaktım ama Yılmaz gerçekten benim hasta olduğumu düşünmüş. O velhasıl yine ben, Melik, Recep dedi ki çocukları ziyarete gidelim. Melik'in amacı o kızı ziyaret etmek. Biz ise değişiklik olsun diye. İbo'ya doğru gittik. Orada çocuklar yanımıza geldi, sohbet ettik, hoş beş derken bir zamandan sonra baktık ki Sibel falan da geldi. Melik gitti. Onlarla konuşmaya başladı. Yani neredeyse saat 4-5 oldu. Yani o değişik bir ruh haleti içerisine giriyordum. Velhasıl biraz konuştuktan sonra biz dedik gidelim. Yavaş yavaş biz dedik gidelim değil. Dedik ki gidelim. Oradan çıktık. Tekrardan yavaş yavaş şey yapıyoruz. Yani o meslek lisesini oradan çarşıya ineceğiz. Recepgil memlekete gidecek, köye gidecek. Ben ise yurda dönüş yapacağım. Oradan meslek lisesinin yanından geçer geçmez meslek lisesinin bahçesinde çocuklar topla oyun oynuyorlardı. Yani oyun oynuyorlardı. Bir baktım arkamıza top düştü. Baya baya bir ses çıkardı. Oradan birisi bağırdı. Korktunuz mu falan derken Recep hemen cevap yetiştirdi. Yok ne korkacağız, siz korkun. O laf dalaşı falan başladı. Recep'e dedi ki Recep hadi gidelim. Boş ver, bunlar kötü insanlar. İyi yani belalı insanlar. Zaten oradaki ne kadar pislik adam varsa meslek lisesinde okuyorlardı.
Diğer kısmı ise İmam Hatip'i. Yani İmam Hatip'i okuyorlardı. Recep'e dedi ki hadi gidelim. Recep yok dedi falan. Durmuyor. Zor bela Recep'i telkin şey yaptık, teskin ettik. Dedik hadi gidelim. Biraz ilerledikten sonra baktım ki arkamızdan bir ses. Bakın buraya dediler. Biz de arkamızı döndük, baktık neredeyse 20, 15-20 kişiye yakın insan. Böyle hepsini toplamış getirmiş. Biraz baktım laf dalaşı falan. Bir tanesi Recep'i böyle tuttu. Recep de onu tuttu. Diğerleri zaten arkamızda. Baktım Recep'e kafa attı. Recep'e kafa atar atmaz Recep bunun boynunu tuttu. Artık kollarının arasına aldı. Vuruyor böyle. Vurdukça vuruyor. Vurdukça vuruyor. Baktım 4-5 kişi daha üstüne atladı Recep'in. Ben birkaç kişiyi çektim böyle. Yani böyle çekmeye çalıştık. Yalan olmasın ya. Ben böyle biz benle Melik de böyle şok olduk durduk. Yani baktık ondan sonra baya bir kavga curcuna başladı. Artık dayanılmayacak hale geldi. Ben de dedim birkaç kişiye dalacağım. Orada baya bir dayak yedik zaten. En son kertede baktım taksici geldi. İndi taksiden, dedi ki ne oluyor burada? Dedi ki abi hal mesele böyle. O çocukları kovdu. Dedi ki ne istiyorsunuz bu insanlardan falan. Falan onları kovunca biz 3 kişi yalnız kaldık. Ben de o bozuntuya vermemek için ben de dedim baktım Recep'in üzerinde birkaç kişi var. Ben de birisini çektim, bir tane yumruk attım. O oradan da başka bir yumruk geldi. Şöyle yalanda şuramı tutuyorum. Halbuki yalan. Bir baktım şey oldu. Recep Gil gülüyor artık. Ondan sonra o olay bittikten sonra Recep yüzünü falan yıkadı. Çarşıya doğru indik. Çarşıya doğru indik. Baya bir yani bir anı olarak kaldı o. Oraya doğru indikten sonra bir iki çay mı içtik, ne yaptık? Ondan sonra onlar gitti. Ben yurda döndüm. Herhalde çarşambaydı o zaman zannedersin. Yurda döndüm. Şey oldu. Baktım cuma günü geldi. Ben memlekete gittim. Köye gittim. Memleket derken köy zaten. Şey oldu. Ya tahmin şu anda hissediyorum da 15 kilometre. Baya bir fakirlik çekmişiz yani. Çok zor değilmiş. İnsan gider gelir yani. Aylık ne tutar? 30 lira tutar tutmaz. Yurtta okumanın zaten anlamı yok. O sıkıntıyı çekmenin anlamı yok. Ne yani harbiden öyle. Ondan sonra köye gittim, baktım Recep'le Melik her tarafta anlatmış bu olay. Recep gülüyorlar. Diyorlar ki biz kavgaya tutuştuk. Dayak yedik. 20-30 kişi üzerimize geldi. Yüksel burasını tutmuş. Bir yumruk yemiş falan. Ben de aynen anlatıyorum. Yahu dedim baktım Recep'in üzerinde şu kadar insan var. Ben de dedim olmaz böyle. Çektim bir tanesine vurdum. Şöyle döndüm bir tanesi de burama vurdu.
Yani bu o olay vardı. Çünkü güzeldi aslında. Yani baktığımda o olay güzeldi. Hem anı olarak hatırlıyorum da neredeyse 15 yıl geçmiş, 16 yıl geçmiş. Tahmin edersem 2004 mü, 2005 mi o tarihlerdeydi. Ya köyden kim gelirse yanına giderdim. Ruh haleti bayağı sıkıntılıydı. Çok şükür bugünlere geldik. Allah'a hamdolsun. Allah'ın verdiği her şeye hamdolsun. Bakıyorum da o ruh haletleri, o şeyler benim ruhumda bayağı bir çekirdek hükmüne geçmiş. O sıkıntıdan bir türlü kurtulamıyorum. Yani tam biraz kişiliğim sağlam ancak tam istediğim kadar sağlam değil yani. O da babamın ya o şeyden dolayı ya da babamın üzerimizde kurduğu baskıdan dolayı tam aşamıyorum bazı şeyleri. Yani çoğunu aştım ancak bazılarını aşamıyorum. Bu da Allah'ın verdiği şey yani bir inayet, bir rahmet diyelim. O bizim bu dünya çok bağlanmamamız için verdiği bir şeydir diyor. Mesela konuşmamı da şu anda yavaş yavaş ilerletmeye çalışıyorum. O hep şeyden dolayı yani. Şimdi bir ara hatırlıyorum lise sonlarına kadar konuşma şeyim yoktu benim. Bir gün dedi ki bana bir hoca, niye hiç konuşmuyorsun? Düşündüm, harbiden hiç konuşmuyorum. Yani insan biraz konuşur, sohbet eder. O olay bana doping oldu yani. Ondan sonra yavaş yavaş konuşmaya başladım. İyi oluyor yani. Selametle bu da böyle oldu.